Şu an herkesin gözü kulağı Ethereum ETF'lerinde arkadaşlar. Ha onaylandı, ha onaylanacak, ha gidiyoruz, ha kalıyoruz derken piyasa ciddi bir fiyatlanmanın içerisine girdi. Bloomberg ilk %25 onaylanma ihtimali var dediği Ethereum ETF'lerine bunu %75'e çıkartıyoruz haberini vermesinin hemen arkasından Ethereum %20'lik bir anda bir sıçrayışın içerisine girdi. Hemen arkasından birçok altcoin'de ciddi fiyatlanmalar geldi. Mesela Bonk, Pepe, baktığınız zaman Bin, Sats gibi bir sürü kripto para projesi. Bakın normal ilk şeylerden bahsetmiyorum. Meme tokenlardan bahsediyorum. Ve şu an baktığımızda ise ortada bir tutarsızlık var ve bu tutarsızlıkla alakalı sizlere kendi düşüncelerimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen konuya direkt olarak giriyorum. Ethereum ETF'lerinin onaylanmama gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu neye bağlı olarak söylüyorum? Yine bunu tekrar tekrar söyleyeyim. Bu benim kendi düşüncem. Ona göre ben stop noktalarımı koydum. Ona göre belli çizgilerimizi çektik. Duruyor yani şu an. Belli makineyi de nakit olarak geçtik. Çünkü bugün Bitcoin kripto paraların atası, anası, babası, yedi sülalesinin başı dediğimiz Bitcoin ETF'i bile çok geç onaylandı arkadaşlar. Yani herkesin kalkıp Ethereum ETF'inin bir anda onaylanmasını beklemesi kafalarda böyle bir tuhaf bir karışıklığın içerisine sokuyor. Hani burada sanki Bloomberg içeride analistleri kendi çaplarında bir şey yapıyormuş imajı verdi bana. Neden? Çünkü Bitcoin'in aniden fiyatlanması, Ethereum'un aniden fiyatlanması ve belli başlı kripto paraların aniden fiyatlanması birilerinin işine yaramıştı zaten değerli arkadaşlar. Herkes evet boğa geliyor, evet işte uçuyoruz, kaçıyoruz demesine rağmen belli başlı baktığınız zaman işte örnek vereyim AVAX, Sol, ondan sonra BNB gibi kripto para projeleri bu yükselişe çok fazla tepki vermedi. Ve herkes de şu konuşuluyor. Evet boğa geldi, evet yükseliş geliyor, 10x'ler, 20x'ler, 50x'ler, 500x'ler geliyor. Bunlar konuşuluyor piyasada. Ve bu dünden bugüne baktığımızda kripto para piyasaları istenileni hiçbir zaman vermedi arkadaşlar. Yani piyasa dedi ki herkes ne konuşuyorsa hop zıttı oldu. Bunu geçmişten örneklerle bakabilirsiniz zaten. Çok ciddi anlamda düşecek denilen kripto paralar, işte delist edilecek denilen kripto paralar birden gündemin en iyi kripto paraları oldu. Geçmiş baktığımız zaman uçacak kaçacak dediğimiz kripto para projeleri ise ne oldu? Delist edildi. Bu bizlerin paylaştığı değil, böyle piyasaya baktığınızda görebilirsiniz. O yüzden mümkün oldukça bugün çok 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 dikkatli olun. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlardı arkadaşlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.